Çokak Köyü sakinlerinden Salih Eker.
Evet, mısır ekimi yapıyorsunuz.
Evet, mısır ekimi yapıyoruz.
Sezon başladı.
Evet.
Bugün on dokuz Şubat.
Evet.
Erken de bir tarih gibi sanki.
Yani bu seneye bakış erken, bu sene soğuk olduğundan dolayı biraz bölgemiz.
Hı.
Ee, onun için biraz geç kaldı. Yoksa geçen senekine bakış, geçen sene sekiz e, Şubat'ta ektiğimiz mısırı bu sene yirmi Şubat'ta ekiyoruz.
Ha, erken de oluyor.
Erken oluyor bu sene.
Demek ki mevsime göre normal.
Mevsime göre normal yani, onun için.
Evet, geçen yılla maliyetlerimiz nasıl bu sene?
He, bu geçen sene e, çiftçi kazandı. İlk zaman kazandı.
Evet.
Nasıl kazandı? Bir sene öncesi e, bin üç yüz lira olan mısırı iki bin iki yüz liraya satıldı. Nereden baksan e, yüzde seksen doksan bir artış oldu. Ama çiftçi bundan kalmadı maalesef.
Evet.
Gürbreler çıktı belirli fiyata. Şimdi hükümet de bir gürbreyi düşürme yaptı, yüzde otuz, iyi oldu. Ama yine de az geliyor. Şöyle ki bizim kalkınmamız için e, ürünü sattığımız mesela iki liraysa gürbrenin de iki lira olması lazım. Veyahut da yüzde yüz artış dört lira olması lazım.
Evet.
Şimdi gübre e, iki yüz iki lira yirmi kuruş aldığımız gübre e, bu sene, bu sene altı bin iki yüz liraya alındı.
Evet. Evet.
Hadi bakalım, yüzde iki yüz artış var. Mazot e, mısırı biçtiğimiz zamanlar e, Ağustos'un sonlarında neyse ortalarında e, o zaman altı liraydı.
Evet.
Şimdi mazot on beş lirayı bulmuş. Fiyatlar oldukça yüksek yani. Hükümetimizden mazot fiyatlarının da biraz düşürmesini bekliyoruz yani.
Çünkü e, yüksek bir maliyete üretilirse yüksek bir fiyata da satmak gerekir.
Çiftçi olarak maliyet çok yüksek. Evet. Evet. Heh, satmak gerekir. Bir de Levent Bey şu var. E, devletin vermiş olduğu bir e, prim desteği var mahsullere.
Destek. Evet.
Bu sene ne, ne yaptı bu sene?
Evet.
E, geçen sene otuz kuruştu. E, millet şeyini almadı. Ne? Desteğini almadı.
Desteğini almadı.
Bu sene de kırk kuruş olunca zaten hiç almadı ki şöyle sopatacı yüzde elli düşüyorlar. yüzde elli düşürdükten sonra ben zaten kesemden bir de orada on lira zarar ediyorum tonda. Niye alayım ki? Tüccarla anlaşıyorum. Tüccar bana o fiyattan hesap veriyor kendi.
Destek bir destek olmuş olmuyor o zaman.
Yani destekten hiçbir hayır görmüyoruz. Bu sene buğday fiyatları desteklendi, biraz iyi oldu.
Evet. Evet.
Tonla bin iki yüz e, lira şey yapıldı yani.
Hı hı. Fark oldu.
Fark oldu.
Peki köyünüzde buğday ekimi nasıl? Geçmiş yıllara göre.
Buğday ekimi Levent Bey bu sene oldukça çok düşük. Neden desene, buğday maliyeti de yüksek olduğundan e, verim e, mısır gibi değil.
Evet. Evet.
Mısırı az çok elinde şey yapıyorsun, üretiyorsun, yapıyor ama buğday öyle değil.
Tutabiliyorsun. Evet.
Buğday hava şartları çok önemli buğdayda.
Evet.
Yağışın olması lazım. Gürbrenin şey etmesi için.
Evet.
İsmim Berkan Eker. Ee, Çokak köyündeyiz şu an. Babamla birlikte burada çiftçilik yapıyoruz.
Evet. Nasıl geçiyor?
Havalar e, havaların ısınması sebebiyle mısırımızı ekmeye başladık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi mimzerimiz tarlada mısır ekimi gerçekleşti.
Nasıl geçen yılla orantılı olarak fi- fiyatta bir değişiklik oldu? Maliyet ve girdilerin e, fiyatları değişti. Şu an e, ekimin maliyeti ne kadar?
E, şu an geçen yıla göre yaklaşık yüzde yüz bir e, zamla karşı karşıyayız. Geçen yıl iki liraya, iki buçuk liraya aldığımız taban gübresini şu an sekiz T L'ye alıyoruz. E, gübre ucuzlayacak diyorlar ama biz zaten gübreyi toprağa bıraktık. Bu saatten sonra ucuzlasa da bizim için hiçbir şey ifade etmiyor yani. Geçen yıl dokuz yüz liraya, sekiz yüz liraya aldığımız e, mısır tohumunu bu yıl bin, bin beş yüz elli T L'ye almaya başladık. E, yani çok aşırı derecede yükseldi. Geçen yıl sezonda biz mazotu altı T L'ye, beş T L'ye alıyorduk. Şu an mazot on beş buçuk T L. E, Allah çiftçimize yardım etsin. Tamam, biz para kazanmıyoruz demiyoruz, kazanıyoruz ama çiftçinin hak ettiği bu değil. Geçen yıl biz e, mahsulden kar ettiğimiz parayı parayla bu yıl şu tarlaya e, ekimi gerçekleştiremiyoruz. Bir yüzde elli, yüzde yüze yakın bir artış var. E, yetkililerinden bunun önüne geçmelerini istiyoruz artık. E, köyümüzde hiç böyle çiftçiliğe yapmak isteyen gençler kalmadı. Herkes kendini kurtarıp gitmek istiyor ki aslında olması gereken de o şu şartlarda. Eğer biz üretmezsek, üretim olmazsa yemek olmaz. Bakın etrafa görüyorsunuz.
Tüketim olmaz. Evet.
Tüketim olmaz. Bir dönüm dahi buğday yok. Çünkü buğdaydan para kazanamaz olduk artık. Herkes mısıra yönelmeye başladı. Eğer böyle giderse gübre fiyatları, mazot fiyatları, mısır ekimleri de bitecek artık. Çiftçilik bitecek.
Evet. Evet. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Teşekkür ediyorum. Ben buradan son kez bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, Otağ T V ailesine çok teşekkür ediyorum. Biz mısırı biçerken de ekiminde de bizim sesimiz olduğu için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Yanımıza geldi.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Selamlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.